Dünyanın en prestijli film ve dizi puanlama sitesi IMDb'ye göre dünyanın en iyi dizisi olan, en çok reyting alan dizi unvanıyla da Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmeyi başaran Breaking Bad dizisinin neden bu kadar sevildiğini ve dizi dünyasında onu efsaneleştiren faktörleri inceleyeceğiz. Analize başlamadan önce şu açıklamayı yapmalıyım. Kanalın istatistiklerine göre videolarımı izleyen kitlenin %95'inden fazlası kanala abone olmamış insanlardan oluşuyor. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olabilir, video üretme motivasyonuma katkıda bulunabilirsiniz. Teşekkürler. Breaking Bad dizisinin dünya genelinde bu kadar çok efsaneleşmesini sağlayan bana göre en etkili faktör dizideki karakter gelişiminin mükemmel şekilde aktarılmasıdır. Diziyi izlerken başrol karakter Walter White'a karşı empati besliyoruz istemsizce. Walter'ın gelişimi, daha doğrusu değişimi o kadar güzel ele alınmış ki kendi halinde iyi bir aile babasının acımasız bir suçluya dönüşmesini izlerken yadırgamak yerine hak vermeye çalışıyoruz. Walter suç dünyasında yükseldikçe izleyici de en az Walter kadar bu durumdan keyif alıyor. Bu da karakter gelişiminin dizide ne kadar etkili olduğunu ortaya koyuyor. Karakterimiz bir lisede kimya öğretmenliği yapıyor. Ancak bir öğretmen maaşının aile geçindirmeye yetmediği tek ülke biz değiliz maalesef. Walter okul dışındaki zamanlarını bir oto yıkamacıda çalışarak ailesini geçindirmeye çalışan zararsız, pısırık, kendi halinde biridir. Çevresinde ona saygı duyan pek kimse yoktur. Öğrencileri, hatta eşi bile zaman zaman ona ezik gözüyle bakmaktadır. Walter bunların aksine alanında oldukça başarılı biridir. Zamanında Nobel ödülü almış bir araştırmada bile yer almıştır. Fakat muhteşem kimya bilgisine rağmen eline geçen tek şey ciddiye alınmadığı bir hayatta zorluklarla yaşamaktır. Walter bütün bunların farkında olmasına karşın bu durumu kabullenmiştir. Ta ki malum hastalığı öğrenene kadar. Walter fenalaşıp hastaneye kaldırıldığında kanser olduğunu ve çok az ömrü kaldığını öğrenir. Bu bir insanın akıl almaz değişiminin başlangıcıdır. İyi bir aile babası olan Walter hastalığını öğrendiğinde yakın zamanda ölecek olmasından çok ailesinin o olmadan geçinemeyecek oluşuna üzülür. Artık kaybedecek bir şey kalmayan Walter bir an önce ailesine ömür boyu yetecek kadar para kazanmalıdır. Şimdi kendinizi onun yerine koyun. Elinizde iyi bir kimya bilgisinden başka hiçbir şey yok. Kısa sürede bir servet kazanmak için bu bilginizi nasıl değerlendirirdiniz?
Eski öğrencisi Jesse ile küçük bir karavanda uyuşturucu üretme işine giren Walter gözünü karartmıştır. Tek niyeti ailesine yetebilecek kadar parayı kazanmaktır. İşler zannettiklerinden iyi gider ve ikisi de kısa sürede hayal bile edemeyecekleri kadar para kazanır. Walter burada işi bırakırsa ailesine bir ömür yetecek kadar para bırakmış olacaktır ve sevdikleriyle beraber huzurlu bir ölümü bekleyebilecektir. Fakat ürettiği uyuşturucunun saflığıyla beraber suç dünyasında namı da yükselmeye başlayan Walter bu işi bırakmak yerine devam etmeyi tercih eder. Şimdi bu tercihin arka planına bir göz atalım. Her ne kadar iyi bir aile babası ve müthiş bir kimya bilgisine sahip öğretmen olmuş olsanız da insanlar sizi takdir etmek yerine bir böcekmişsiniz gibi davranıyor. Bundan çok daha iyisini hak ettiğinizi biliyorsunuz ama elinize geçen tek şey kanser hastalığı. Bu durum artık kötü biri olmayı tercih etmek için yeterince haklı bir sebep olur muydu? Charles Schulz'un şu muhteşem sözü sanırım bütün diziyi özetliyor. Bir insanın en ağır yükü gerçekleştiremediği potansiyelidir. Walter uyuşturucu işi sayesinde bu ağır yükünden kurtulmuştur. Her ne kadar karanlık bir yol olsa da mesele sadece uyuşturucu üretmek değildir. Walter'ın iyi kimyagerliği legal hayatta hiçbir zaman takdir edilmemişti. Pısırık olduğu için kendisiyle alay edilmiş, ait olmadığı yerlerde çalışmak zorunda kalmıştı. Fakat Walter'ın legal hayatta dışlanan kimya bilgisi suç dünyasında takdir edilmiş ve onun ismi uyuşturucu piyasasında gitgide önem kazanmaya başlamıştı. Bu durum Walter'ın potansiyelini gerçekleştirebilmesine olanak sağladığı için Walter bu işi ölene kadar bırakamamıştır. Öyle ki kanser olmasına rağmen ölümü kanserden değil, suç dünyasında aldığı kurşun yarasından olmuştur. Walter'ın bu işlere girmesinin bahanesi ailesine o öldükten sonra yetecek kadar para bırakmaktı. Bu parayı çok kısa sürede kazanmasına rağmen bu işe devam etmesinin sebebi Walter'ın kendi potansiyelini gerçekleştirmesinden aldığı hazla ilgiliydi.
All the things that I did. You need to understand.
If I have to hear one more time that you did this for the family.
I did it for me. I liked it. I was good at it. I was alive.
Dizinin bu noktasından sonra anlıyoruz ki Walter aslında hiçbir zaman iyi bir insan olmamıştı. O sadece kendi halinde yaşayan bir korkaktı. Ölüm duygusu o korkuyu içinden almış, yerine hırs ve açgözlülüğü koymuştu. Eski Walter'ın tam tersi karakterde biri olmuş, azgın bir egoiste dönüşmüştü. Walter'ın suç dünyasında kendisine taktığı lakap Heisenberg'tü. Bu isim sıradan bir isim değil. Walter'daki değişimi vurgulayan müthiş bir ayrıntıydı. Heisenberg gerçek hayatta Nazi Almanyası'na hizmet etmiş ünlü bir fizikçidir. Bu yönü ile bilim camiasında kötü tarafta kalan Heisenberg, kuantum fiziğine damga vuran bir çalışmanın babasıdır aynı zamanda. Bu çalışma ise belirsizlik ilkesi dediğimiz, bugün bile birçok araştırmaya konu olan ve ayrı bir bilim videosunda ele alınması gereken geniş bir konudur. Fakat diziyle ilgisini anlayabilmek için kısaca bahsetmemiz gerekiyor. Bu ilkeye göre bir elektronun konumunu ve hızını aynı anda bilemeyiz. Eğer hızını öğrenmek istiyorsanız konumunu bilemezsiniz. Konumunu bilmek istiyorsanız hızını bilemezsiniz. Keza benzer şekilde ışık fotonları hem dalga hem parçacık olarak davranabilme yeteneğine sahiptirler. Fakat bu durum onları gözlemleyip gözlemlemediğinize göre değişebilir. Kafa karıştırıcı olduğunu biliyorum ama kuantum fiziğinin meşhur tarafı da bu kafa karışıklığına sebep oluşudur. Bu durumun ortaya çıkardığı sonuç ise cisimlerin ikili bir tabiatı olduğudur. Heisenberg işte bu bilimsel keşfi bulan adamdır. Peki bunun karakterimizle ilgisi ne? Walter White'ı dizi boyunca iki farklı karakterde izliyoruz. Biri korkak ve zararsız iyi bir aile babası, diğeri ise hırstan gözü dönmüş ve önüne çıkan herkesi acımasızca öldüren bir suç imparatoru. Cisimlerin ikili tabiatı gibi dizideki başrolümüz de ikili bir doğaya sahiptir. Bu sebeple belirsizlik ilkesinin yaratıcısının adı Walter'ın suç dünyasındaki lakabı olmuştur. Dizi bunun gibi onlarca metaforla ve sembolizm örnekleriyle doludur. Bunlardan biri de dizi boyunca karakterlerin giymiş oldukları kıyafetlerin renkleridir. Walter White'ın giymiş olduğu kıyafetlerin renklerine bakacak olursak dizinin başlarında daha çok açık renkli kıyafetler giyerken dizinin sonlarına doğru daha koyu renkler giymeye başladığını görüyoruz. Bu da karakterin karanlık bir kişiliğe doğru evrilişiyle oldukça uyumlu. Jesse Pinkman'ın kıyafet tercihlerine baktığımızda kırmızı tonların ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Kırmızı renk coşkuyu ve tutkuyu sembol eder. Bu renk tercihi de karakterin özellikleriyle epey uyumlu olmuş. Baştan belirteyim, aralardaki farklı renklerin sebebi dizide gerçekleşen olaylara göre renklerin de değişmiş olmasıdır. Dizi ekibi her bölüm öncesi oturup yaşanan olaylara göre karakterlere ne giydireceklerini tartışmışlar. Kısaca dizide yaşananlara göre değişen renk tercihleri var. Burada dikkat etmemiz gereken ağırlıklı olarak kullanılan renklerdir.
Dikkat çeken bir diğer karakter ise Hank'tir. Hank bildiğiniz üzere Walter'ın polis olan akrabası. Dizide ağırlıklı olarak turuncu giymiş. Turuncu renk ise gerçek hayatta uyarı anlamına gelmektedir. Bu da dizide Hank karakterinin işlevine dair epey uyumlu bir tercih olmuş diyebiliriz. En dikkat çeken karakter ise Hank'in eşi Mary'nin renk tercihleri. Kadın neredeyse dizi boyunca mor renk giymiş. Mor renk de asaleti, zenginliği sembol ediyor. Bu da karakterin gösterişe düşkün olmasıyla epey uyumlu olmuş. Fakat dizinin sonunda Mary turuncu giyiyor. Yani Hank öldükten sonra ölen eşinin yerini aldığını gösteriyor. Metaforlar sadece bunlarla da sınırlı değil. Bölümlere verilen isimler bile metaforlarla dolu. Mesela herkesin sıkıla sıkıla izlediği sinek bölümünü hatırlayın. Sinek, suç, pişmanlık ve kirlilik olarak sembolize ediliyor. Laboratuvara giren sineği bütün bölümü öldürmeye çalışan Walter'ın çileden çıktığını görüyoruz. Sineğin sembol ettiği şey Walter'ın karanlık tarafını anımsattığı için Walter sineği öldürmeye çok takmıştır ve bütün bölüm Walter'ın bu uğraşına tanık oluyoruz. Breaking Bad dizisini diğer dizilerden ayıran bir başka özelliği ise yan karakterlerin bile oldukça sağlam ve detaylı yazılmasıdır. Normalde bir dizi senaryosunda yan rollere dizideki önemine göre karakter analizi yazılır. Bu analiz çoğu zaman 10 sayfayı geçmez. Fakat Breaking Bad'de sadece Saul Goodman için tam 60 sayfalık bir karakter analizi yazılmış. Bir yan karakteri bu kadar detaylı ele alıp yazmak herkesin yapabileceği bir iş değil. Böylesine emek verilmiş bir dizi dünyanın en iyi dizisi olmayı sonuna kadar hak ediyor. Üstelik para kazanmak için dizinin suyunu çıkarıp gereksiz uzatma da yapmadılar. Ki yapsalardı göze de batmazdı bence. Fakat dizinin yapımcıları o kadar ilkeli davranmış ki bu yola hiç girmemişler. Onlara bize böylesi muhteşem bir efsaneyi izleyebilme şansı verdikleri için ne kadar teşekkür etsek az.